Toplumun otizmi tanıması sürecinde çok sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü herhangi bir alışveriş merkezi olsun, herhangi bir etkinlik, tiyatro, sinema gibi yerlere gidemiyoruz.
Çok acıttılar canımı, çok acıttılar. Sokakta acıttılar, komşularım acıttı. Yani markette, otobüste, her yerde canımı çok acıttılar.
Ben hiçbir zaman kardeşimi gizlemedim. O konuda da kardeşi otistik olup çok gizleyen e, arkadaşlarım var.
Çok büyük bir yara. Gerçekten hani sizin çocuğunuz cani değil, canavar değil, hain değil, hırsız değil. Ama herkeste bir korku.
Bize bir evin içine, odanın içine kilitleyin diyen bir insan bile karşımıza çıkıyor. O, bunları duyduğun zaman insan çok üzülüyor.
Otistik bir çocuk sahibi olmak yalnızca bir kişiyi kaybetmek değil, onun annesini, babasını, hatta yakın çevresindeki insanları da paralize eden bir durum.
Acı verdi duyduğumuz sözler. Deli mi teyze bu diyen çocuklar, bizi azarlayan anne babalar.
Ne bileyim, bu sanki birine otizm dediğin zaman bulaşıcı hastalıkmış gibi tepkiler de oldu yani. Hani çekil buradan, işte uzak dur çocuğumdan, böyle yaşantılar da yaşadım yani.
Ölmek isten, yaşamak istemen, öyle bir toplumda olduğuna lanet eden, ya boğulun kalın orada. Yani gittiğin yere, gittiğine, gideceğine bin kere pişman olun ve zaman içinde bu işte e, toplumdan uzaklaşmaya iter seni.
Burnunun direği sızlamayı. Gerçekten böyle bir şey varmış dedim. Sızlayabiliyormuş acı acı.
Akardı sürekli gözümden. Eşim bakardı, ağlıyorsun derdi. Öyle mi silerdim, akardı. Sabah kalkardım yastıktan yatağa kadar ıslanmış bulurdum. Alta geçerdi.
İşte sen ilaç kullandın, bu çocuk senin yüzünden bugün bu halde falan gibi çok suçlamalarla karşılaştım.
Evlerdekiler gittiği kreşi basmışlar beni tanımadıkları için, hani bu çocuk niye hep ağlıyor? Bu defa oğlumu banyoya götürüp banyoda soğuk su döktüklerini söylediler.
Bana acıyarak bakmalarını istemiyorum. Çünkü ben acınacak bir anne değilim. O da acınacak bir çocuk.
Çevre bunu zor karşılıyor. Benim bile kabul etmem otizmli çocuğumu bir beş yılımı aldı.
İşte şu çocuğu tutun da bu çocuklar çıkacaklar gibi. Sanki böyle saldırgan, yırtıcı, ne bileyim çok değişik bir şeymiş gibi görüyorlar.
Ateşin içinde olanlarla etrafında dönenler bir olmuyor. Biz ateşin içindeyiz ve yanıyoruz, pişiyoruz. Ama diğerleri, bizim etrafımızda dönenler ısınıyorlar, o kadar bizi anlayamazlar.
Notaların rengini söylüyor. Mesela do'yu örneğin siyah diyor. Nasıl renkli görüyoruz dünyayı? O renkli duyuyor.
Doruk da absolut özellikler taşıyan bir çocuk.
Ve Yeşil.
Ne renk? Bunu dinle.
Nasi.
Ne renk?
Pembe gri.
Bir gün e, engelli olimpiyatlarında e, altın madalya kazanarak e, dünya rekoru, olimpiyat rekoru kırarak e, ülkemizi temsil etmesi ve ülkemizin İstiklal Marşı'nı söylerken Arda'yı görmek.
Can yaklaşık beş altı senelik bir tarih takviminde gün tarih söylediği zaman o günün hangi güne denk geldiğini söyler. Özel günleri mutlaka hatırlar.
yirmi dört Aralık iki bin on Cuma.
Gökdelenlere hasta. Ama bu inanılmaz bir hastalık. İngilizce olan bu sitelere üye oluyor ve onları okuyor. İngilizce olarak okuyor, Wikipedia'ya giriyor ve bunları kesinlikle öğretmedik. İşin ilginç tarafı bu. Kendi kendine keşfediyor ve İngilizcesini geliştiriyor.
Bir otistik bunu yapabilir. Saatlerce peçete katlayabilir, saatlerce bulaşık kurulayabilir, saatlerce maydanoz ayıklayabilir veya köfte yuvarlayabilir. Yani bir normal insanın yapmaktan çok sıkılacağı ve bıkacağı şeyleri otistikler büyük bir keyifle yapabilirler. Ve çok ciddi bir iş gücü bu.
Bizim görmediğimiz şeyleri görüyor aslında, hani çevresi yani onun için çok farklı. Mesela biz yeşilliği görüyorsak o, o yeşillikte hani üstünde olan hani böceği bile görebiliyor yani.
E, hayata daha iyi, daha pozitif bakmamı sağlıyor. Kendimi daha iyi bir insan gibi hissediyorum ben <laughs> Doruk'un yanındayken.
Arda öncelikle karşılıksız sevgi öğretti. E, çünkü Arda hani insanlara, insanlardan bir şey beklemeden, hiçbir çıkar beklemeden e, insanları sevdi.
Çocuklarla hem vakit geçirmek, hem yeni bir şeyler öğrenmek onlardan ve onları öğretebilmek çok büyük bir keyif.
Bir otistik çocuğu tanımak gerçekten bana çok şey kattı. Keşke herkesin böyle bir imkanı olsa.
Hayatın gerçeği onlarda. Çünkü onlara indiğiniz zaman, onların duygularını anlayabildiğiniz zaman gerçek insanlığı anlayabiliyorsunuz.
Hayatta her şeyin geçici olduğunu, yani bir anda her şeyin değişebileceğini, çok uzun vadeli planlar yapılamayacağını, önemli olanın mutlu olmak olduğunu.
Hayata bakmayı öğretti. Doğruları görmeyi öğretti. İnsanları tanımayı öğretti.
Pes etmemem gerektiğini, hani durmadan yılsam bile, yıkılsam bile oğlum için ayakta durmayı öğrendim ben.
Hayatta insanları, olayları, durumları, her şeyi algılamamdaki farklılaşmayı sağlayan öğretmenim Yiğit. Çünkü Yiğit insanlara daha empatik yaklaşmam gerektiğini öğretti bana.
Sinan çaresizliği öğretti.
Ben Emir'den hayata daha sıkı sıkı bağlanmayı öğrendim. Savaşmayı öğrendim.
Biliyorsunuz ki onun tebessümü gerçekten o tebessümdür. E, ve sarılması gerçekten hissettiği içindir. Ve o sizin için çok kıymetlidir.
O çocuğun hani yüzündeki mutluluğun sizde uyandırdığı hissi, yani onu ne maddi, yani bunu hiçbir şey karşılayamaz diye düşünüyorum.
Merhameti, sorumluluğu, en önemlisi mücadeleyi öğretiyor.
Ben o otizmli çocukların yanına girdiğim zaman duyguların aynı olduğunu fark ettim. Hatta daha da fazla ve daha dürüst.
Bazı insanlar vardır, hayatın birçok renginin farkında olmadan yaşar ve giderler. Biz birçok rengi birlikte yaşıyoruz bununla, bu çocuklarla.
Bu toplumda sizlerin yaşamaya ne kadar hakkı varsa onların da yaşamaya hakkı var. Siz bunları kabul ederseniz e, buyurun beraber yaşarız. Kabul etmezseniz siz çekip gideceksiniz, biz çekip gitmeyeceğiz. Bu kadar net yani.
Maalesef Ece'ye doğru dürüst bir otizm teşhisi Türkiye'de konamadı.
Ben doktorun masasına yumruk attığımı hatırlıyorum. Yaptım yani bunu çünkü dedim ki yani benim çocuğum iki buçuk yaşına geldi.
Otizm teşhisi alana kadar biz e, yaklaşık beş altı yaşına kadar oyalandık.
Biliyorsunuz genel bir yapı var. İşte bunun babası da geç konuştu, halası da geç konuştu tarzında açıklamalar yapılıyor. Bu nedenle dört buçuk yaşında tanısı kondu.
Önce ailemin tamamen yok olmasını istedim. Eşimin, büyük oğlumun ve kendimin Arda da dahil olmak üzere ölmemesinin daha uygun olacağını düşündüm. Yani bizim o aile yok olmalıydı benim için.
O zaman geçici diye düşündüm. Sonra işin içine girince tabii büyük bir çöküntü, büyük bir yıkım yaşandı.
Belki de hayatımda kendimi bilmiyorum, inşallah bundan daha kötü hissetmem ama herhalde en kötü hissettiğim gün oydu diyebilirim.
Konuşamayabileceğini, normal bir hayat süremeyebileceğini, ömür boyu bu şekilde gideceğini söyledikleri zaman yıkıldım.
Bir şey yokken anından bir boşluğa düşersin, bir boşluk hissedersin. Aynen o boşluğa düştük ikimiz, annesiyle birlikte.
Hissettiğim şey şuydu, muhakkak onunla daha fazla ilgilenecek bir kez. Yani bunun farkına varmıştım. Yani küçük yaşta olmama rağmen.
Ben bu soruya cevap veremeyeceğim.